Oh, coming through for real, we Cypress Hill. Oh, baby, got that crunk for your trunk, going gangsta crazy. We some real life hustlers playing games in the street. We got that low rider, scraping, tipping on three. So pop your collar, give a holler, throw your dubs in the air. We tear the roof off the mother lady, let down your hair. Playing to that thing to make you feel alright. Smoke that tree, crack that brew, we getting freaky tonight.
Now when people are done bumping their head to this, you wonder why you wanted anything instead of this.
Merhabalar.
We've been making you bounce for many years already.
Diyarbakır'a gidiyoruz.
Rock steady and cut many.
Diyarbakır'a gidiyoruz.
Whether yes, my gift is to amaze you up.
Gerçekten uzun ve yorucu bir yolculuktu. Ama bir o kadar da eğlenceliydi. Yani bu kadar kişinin bir araya gelip bir şehirden başka bir şehire gitmesi, yirmi dört saat boyunca aynı arabanın içinde olması gerçekten değişik bir şeydi ve kimi zaman eğlenceli, kimi zaman çok sıkıcıydı. Yani oturmakta zorlandığımız zamanlar oldu. Yerleri kapıştık falan. O yüzden insanlar yüzlerinden de anlayacaksınız, yorgun gözüküyorlar bazı yerlerde. Ama yine de biz eğlenmesini bildik.
Çile bülbülüm. Allah! Gel, gelen gördü İstanbul'un çilesini çek. Çek ki İstanbullu olasın. Majesteleri ve ekselansları,
Nefret İstanbul'un şahı, Türkçe rap'in kralı.
İşte burası bizim Türk, toprakları.
Türk
Bak da gör atalarının miraslarını. <laughs> Bizim dağlarını bazı şeyler anlamam Bu gezegenlik yes Sido.
için gerekiyor. Dinle ve kes lan. Her bir satırım dillere destan.
Türkçe ne de olsa damarda. İşte burada maskeli adam Sido ve Alpagan.
I'ma say goodbye today. I'ma say goodbye today, cause I don't know when we gon' cross paths again. Until then, I'ma be that M C that speaks the truth. Believe that, I'ma see that to reach the youth. My suffering will not be in vain. Neither will your pain. Ever since you passed, I hear your name. Rest in peace to autumn.
Diyarbakır'da gidilebilecek zaten en değişik şehirlerden diyebiliriz. Birçoğumuz görmemişti bile Doğu'yu henüz. İlk defa gidiyordu ve bunun heyecanını taşıyorlardı. Aramızda orayı daha önce görmüş olanlar da vardı. Bir insanların daha önceki fikirleri falan derken daha çok merak uyandırıyordu orası bizim için. Diyarbakır'ın birçok yerini gezmeye çalıştık gittiğimizde. Arkadaşlar sağ olsunlar bizi güzel gezdirdiler. Yöresel yemeklerinden yedik ve or- oranın kültürünü tanımaya çalıştık. Gittiğimiz her yerde videolar çektik. Olup olmayacak yerlerde rap yaptık belki de. Fotoğraflar çekildi.
No cancer cells killed, but if they caught them, they could have fought them. And you'd still be here, right here with us. We'd have plenty of time before death came to get us. But what is death like? Should I really care? After looking at it, was life really fair?
Konsere gidiyoruz.
Burn any bridges? Did you make amends?
Herkes gözlüklü, bunlara dikkat. Arabaya.
Did you ask God for forgiveness for your sins?
Biraz sakin ol. Bak.
What is heaven like? Could you come back? Could you, if you could communicate from over there, would you?
Yo, Mister Greenpeace, Diyarbakır'dayız. Yeşil Oda VooDoo.
Just questions that we ask ourselves I wanna know. Every day. I wanna know. Cause we all go anyway. I'ma say goodbye today. Cause it could be any day. I'ma say goodbye today. We go this ways, but I'ma say goodbye today. Cause it could be any day.
Yo, yo, nasılsınız millet? Yo, üstüne alın gibi sözüm, beş içeri, yer altında sayarım, beş liste içeri. Rap beni, rap bir içerik, dinledim albümünü eksikten içerik. İçerim seni demek komik olma, kapını alıp eve git oyna komik olma. Yani senin için bu müzik bir hobi kolpa, ama bizim için öyle değil hobi tonla. Beynimde kafiye, sürekli dönüp dolaşır, belki de bir gün bana da bir yerden ölüm ulaşır. Seveni kötü sana gelip ölüm bulaşır, umarım kazanırım bu maçı ve önüm açılır. Brokia'nın yeni nesil rapin yeni kalemi, dönemi bize çevir tanıtırız yeni kalemi. İşi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground hip hop'ta yeni kalemi. Brokia'nın yeni nesil rapin yeni talebi, dönemi bize çevir tanıtırız deli kalemi. Bu işi bıraktırıp yapacağım seni balerin. Burası underground. Bırak yoksa infaz gelir. Kafanı sağa sola sallarsan daha kolay. Ritmi hisset hadi in piste bekle yapacağız biz daha kolay. Kafanı sağa sola sallarsan daha kolay. Ritmi hisset hadi in piste bekle yapacağız biz daha kolay. Yüzüme yapışmış derin bir soluk, rap uğruna kaybolur evinin yolu. Gitgide yayılıyor eğitim. Siyah ya da beyaz fark etmez.
Gidiyoruz ama bilmiyoruz nereye doğru. Bu yola girip de çıkamayıp nereye ne oldu? Deneme oğlum, bize sakın bulaşmayın. Beni hedef alan unutuyor zoom açmayı.
Gözüm yok, kafamda bekçi, kelimeler dönüp duruyor. Yanımda birkaç rapçi, bu adamlar işini biliyor. Oh! Kafana takma, neler geçiyor aklından.
Yine açtım gözlerimi dünyaya her zamanki gibi yine
binlerce sorun var.
Dışarı baktığımda karma karışık sokaklar, düşünceler yine
çıldırmış insanlar.
O bir çare arıyor, gözlerimin önünde insanlar ölüyor. Bütün çabalar başkalarına yarıyor, buna kalbim dayanmaz, her gün eriyor.
Yaşamak insanların boktan bir icadı. Ailem olmuştu doğumumda icralık. Sanırım peder duydu ben olunca pişmanlık. Çünkü büyüdüm ve sordum, dedim bana iş var mı? Hayır yok oğlum ama belli olmaz. Önemli olan insanlık, sonra zengin olmak. Kiminin paradan olur eli orgazm. Bakarsın belki bir gün gelir yeni forma. Oturup düşündüm, hep çizdim plan ama tutmadı, yok artık çizgim falan. Hayat hep aynı bok pislik kalan. Başıma düştü taş İzmir kadar. Madem öyle deyip çekilip izledik. Aynen öyle deyip elini gizledi. Bak herkes aynıdır yaralı dizleri. Seneler geçer ama yarının izleri geçmez. Hatırla aynaya bakıp hiçbir şey değişmedi, al sana batı. Karıştı kafamda anlayamadım çünkü çakallar üstümde parlayamadım. Sen konuşunca biri gelir kapatır çeneni. Yarın öbür gün emir kapayım peçeyi. Derse şaşırma, derse çalış. Gidişat kötü, onun için erken alış.
Konsere gelecek olursak gerçekten eğlenceli bir konserdi ve insanların ilgisi yoğundu Diyarbakır'da olmasına rağmen. Biz de anladık ki Türkiye'nin her yerinde rap müzik gerçekten var ve seviliyor. Oradaki insanlar bize bunu yansıttı. Şarkıları herkes ezbere biliyordu ve bu gerçekten bizim için mükemmel bir durum. Bütün Türkiye'ye yayılmış olması rap müziğin, bunu gözümüzle görmemiz bizi gerçekten çok sevindirdi. O yolculuğu bize tamamen unutturdu.
Diyarbakır, Diyarbakır, Amed. Bizim buradaki yani atmosferle oradanın atmosferi aynı değil. Yani insanlar çok daha canlı, çok daha istekli. Yani resmen yaşıyorlar yani bizimle beraber o müziği, hip hop'u, rap'i yaşıyorlar. Oranın müziğe ihtiyacı var. Herkes oraya gitmeli yani, eğlenmeli ve eğlendirmeli yani. Peace and love.
Burada mısın? Diyarbakır! Aa, efsanesiniz. Efsanesin yirmi bir, efsanesin. Haydi millet, hep beraber söyleyelim. D J Sivo. Bugün intikam günü, düşmanım bak da gel. Benim ringimde boksör sen Allah akla. Yaptık beyaz bayrak, sakin ol telaş yapma. Yapımcı gökdelende sanatçılar her katta. Haydi saldır, rap savaş, rap umut, rap yola koyulmak, rap. Bugün Somali'de az bir çocuk doyurmak. Yaklaşmak karış sizlere, Dinamit şehitlerden çok film yaptı bir gözlü piramit. Medeni ülkemde kara çarşaf sanatçı. İlkokulda seçmeli dersim olacaksa Arapça. Yat yere gerilla. Tek çözüm çatışmak, rapçinin kaderi otuzunda asgari ücrete çalışmak. Kalkışladı palaskama. Rapin para etmez balık olsa Alaska'da. Senin gider kalas kafan hep fikire bak. Koca adam olamamışsın bir sikime sağ. Bir adım geri, burası çok kalabalık, kendinize başlatmayın lan. Daha yaşamadım bir günüm ömrünüze bedel. Neyin egosu, neyin havası, neyin cakası, kesin iki dakika şamatayı.
Zula'nda söz yazmak için kubarın olsun, benim ciğerlerimde var sokağın tozu. Olmaz bu gecelerin tarifi sorgusu, gurbette çakallar burnumda yarimin kokusu. Yakışır iki şarkı yapıp size kasılmak, Türkçe rapi denizler gibi iplere astınız lan. Bizlere kastınızdan yandaşına yorum yaptır, bırak mikrofonu git, burası değil oyun parkı. Kara bahtıma kalemim yara bandı, kafiyeler Arafat'ı, anlamasan da bunun sanat adı. Yıllardır oturduğum müstakil emanet evim, sizdeki istikrar Rus'taki bekaret gibi. İlacın bittiğinde körelir mesafen ve bu gecede oldum sana nöbetçi eczane. Stüdyona kapanıp kâr et, rapi bırakmam için getirmesi gerek papanın şehadet.
Yo. Merhaba ben Kamuf, eski Duto Cerebrum'dan. Eskiler eskidikçe eskizimden medet umma çünkü eskisin. Eksi de yaptığın rap taktığın cap salt hip hop'u yere vurmak. Gerilim hattıma hoş geldiniz, bir reason dosyası açtıram kite sok kendini. Öyle kickler koy ki en ateisti kıbleyi bulsun ve soktuğum her punch sana snare olsun. Gelişmek için günde yedi kitap oku sonra tavaf et dünyamı kulaklığında. Bu saf hip hop'un kök hücresi iliklerini işlemezse itinayla ikne yapar kamuf, uzak durun lan. Kamuflaj çek, edepsizlere rhyme sat, dal yuvarlarıma hip hop enjekte ahmaklar. Maraşel rütbem, köpekler unutmayın Ulubatlı Hasan Soy, Basri Fırat Bayraktar. Bu işin dikkattir erbabı, Sokrat'ı Kamuf'u ve Cumali Efrahı. El alem adamlıktan yoksun, en nihayetinde yazdığım bir satırımı hayranlan eşrafın.
Onursuz bunlar kimi yerlerde, kimi yerlerde. Onursuzluklar yine her yerde, yine her yerde. Onursuz bunlar kimi yerlerde, kimi yerlerde. Onursuzluklar yine her yerde, yine her yerde. Onursuz bunlar kimi yerlerde, kimi yerlerde.
Diyarbakır'ın
Sigara! Eyvallah. Merhaba çocuklar, size beyni fırlattı. Hey, rapçi ayakkabını bağla bağla. Nasıl eğlenecektin yapmasaydık biz mi bari? Bu ara sıkıldım ve sanki fırlattı. Merhaba çocuklar, size beyni fırlattı. Hep beraber tamam. Lila lila la la lila lila la la lila lila la la lila. Tek para konuşur. Sesini dinlemeyeceğim diye bana dikkat dikkat. Tırmanacaksın ama yüksek dikkat. Hızını kestim, yalan oldu fame'in. Seni kesiyorsa o kız kesin değildir. Adını duyduğumda yanındaki kız kaçtı. Sanırım bu yüzden
Mars oluyor. Kızlar beni sevmiyor çünkü iPhone'um yok. Yanımda gezerken bile senden
Tostuna kaşar istiyorsan rap yapacağım. Daha ne yapacağım ki tesbihle paltosuzum. Hele ki eksikken dişinde yanında sarışını. Yani şimdi Rambo musun? Dünyası değişiyor. Açılınca maaş konusu. Marştan osur, gazlı vitesi boştan aldım. Sorsan haklı, kaşarlıkta zor zanattır. Bana ruju anlatıyor, yaşı gelmiş ona. Tüm bunların sorumlusu Penti Şora. Ey. Eyvallah. O zaman...
Hey hey hey, bu daha iyi.
Aynen.
Bu daha iyi. Ee, ben de akapella atayım.
Yo.
Nedir maksat? Saf lafa kanma, rap sabahları kırrek vurmak gibi bak ahmak. Vasat şiirlerin geniş yazarlıkla alakası Serdar Ortaç gibi müzisyenlik olur ahmak. Bu savaş basit, masum ve sakin. Sağ kalmak tahmin ki mahkum kaladi. Yavşaklar bariz bir ütopyaya dahilken kim olur Castro, kim olur Gandhi. Yalancı insanlar ülkende rap gibi. Kararsız kalmak var, ihanet ettirir. Rengini belli eder hip hop, gurur beklentisi yapanlara veba olur. Dert uzvuna eklenir. Kumar gibi istikrar sağla, elimde iki yazı var. Bismillah başla. Mistik laf dalaşına giren bir ton gereksiz insandan ötürü körelmeye istihdam fazla.
Yapsam her kelimelerine karışamam adamım. Adını daha iyi bilemem ketçaptan. Parçayım. Ya benle beraber hepimiz gülüyoruz. İbo salgınından kurtulduk ama oluyoruz.
Sibo şimdi ağzıyla scratch atacak.
Serseri kurşun çıkar gelir bata, karabasanın karaya basamaz abi hata. Sivo part bir parçala. Sivo kalbimde her daim hip hop çala çalım attırır bayrağı kaldırır, Kerbero saldırır, evleri kaldırır kaldırır. İki kere çağırdım gelmedi domuz. Tüfek ters teperse çıkar omuz. Punch, bir, ok, lava, denk, sekiz, ok, tava, tek, biziz, yok. Lama lama gibi tükürüp üç başı it yalama. Yalaka gibi takılan her çömeze baraka, patikalarınla taş su kabını aç, mataranı aç, su dökülür her türlü aç. Doktorun ağır hastası ben aşkım ilaç.
Yeah. Aysa kupa bir de rasta, ayık kafa saldırıp bonomoya kalasla, denese denese tekrar kazanamaz asla. Aga izbandut iri kıyım kanı deli, bir kenara bırakın düz mantık leri kaliteyi. VooDoo, Dikkat ve Yeşil Oda iyi kaliteli, bu kadar adamın hedefi bali değil. İki lafı bir araya, iki aya bir araya, bir ayaya bir maşaya. Bir taş yakamozan, bir taş aya, aya ve taş kafama baştan aşağı. Derlesek idole yakın temas, bir heves, bir nefes. Yazık be bir kafes, bir teras yazıkla Kur'an çarpsa bu kez homeboy'un baksın. Ben sırtı basit bir kahkaha, haha. Uçamayan süper kahraman, ukala biraz ver zaman. Talha yani ne baya mersi her zaman can. Süper kahraman, ey, uçamayan süper kahraman, ey, uçamayan süper kahraman, Ey, uçamayan süper kahraman. K, peki baktım ben aynı. Öteki baskı farklı, kapa kızı dergi iskeleti ne yapsın Tatar kız tanganı. İskeleden attım bir önlem, manitanı çekeli alayım. Bir takım çıkıp ceketi kolaya kapora gibisin. İş tutsun elin, ya koral gibisin. Sikneme aa ne dedi bu? Tasdikle ben kinciyim sebebi bu. Amcık beynine kemeri vurup büke Hüsnü ne diyor bizi bu? Süper kahraman, ey sen de süper kahraman, ey süper kahraman.
Kremalı pastadası yaşın maskarası.
on iki on dört Bence bu kepi çıkartıp Peki böyle nasıl?
kas takası. Yeni tarz bu budur, ey.
Senin için taşla Senin için başlamadan durulurum.
da fan bulurum, ey.
Ama ne olur yapmadan dedikodu mu?
Bizim iş sağlam değiliz yalan. Sizin paraysa derdiniz, bizimki dava. Adı hip hop, adı hip hop, diline pelesenk. Bizim iş sağlam değiliz yalan. Sizin paraysa derdiniz, bizimki dava. Adı hip hop, diline pelesenk. Adı hip hop, diline pelesenk. Yo Ahmet. Ey, ey. Yarında oh yeah. Ve bugün uçar gider her bir nefes. Yo, yo. Ve vaatler başka bir şeyin zihnin etrafında. Yarına doğru her bir umut biter, bir beklentiler. Ve kafamı didikler ve giderek her gün gördüğüm tüm güzel şeyler. Renkler gider ve kararıp düşüncelerim ruhu kaplar. Zifire benzer aklım çeksen biter. Dediğin çileler bitmek istemez, ne yapsan olmaz olamaz çare. Resmen biner, omuzun ağrır artık yükten. Yine de yüklen, yıkılma hepten diren. Gerekir böyle zamanlarda artık olmak içten. Beni bir görme kafam basacak, mantık zorlar içten. Zorba sistem hürriyeti aldı zorla bizden. İnsanoğlu doyumsuzdur, tanrı olmak ister. Ve sahte hayaller yaratır boş bir gelecek. Sahne lan her yer ve kafamız zombileşerek çürütür vicdanımızı. Sizde hiç var mı sizi sorgulayın öncelikle. İnsan mısınız? Yo, yo. Ve hayaller silinir yarından. Oh, oh, oh. Ve bugün uçar gider her bir.
Herkes ağır müzisyen, baksan bir çaredir. Neden zorlarına gitti Aysın işareti? Çözüm aramıyorum, bıktım bu konudan. İnsanlığın tek derdi olmaktı solumak. Soluksuz kalamam, nefes almalıyım ama yaşayınca sokuyorlar cebe parmağını. Hırsızlık diz boyu, klipte git soyun peşimizden geliyor. Garip bir piç soyu, dimdik dur. Yansıma yapma, ben bir şey istiyorsam yarına kalmaz.
Nasıl biri olduğun umrumda değil. Bir de yanlış hareketin yanına kalmaz. Bura doğu, yanlışa yer yok. Hakem korkudan ofsayta der gol. Çok fazla ön yargı var kafanızda. Gözünüzün lekesini geçiremez pervol. Konuları toparlayıp çekip para. Rap devrimse bana derler Che Guevara. Normalin dışında gözlerde hışım var. Ağır geliyorsa dinleme kıçından. Ya.
Yaşar Ankara metrosu gibi egoyla. Korkak direr geçen gün fırsat ister, bu yüzden bilirdi illa. Yırtmak ister kontrol gücü, borç, para, seks ya da başka ne varsa yapar. Ama der daha fazla kamçılayıp yürek denen hırsa katılır. Envai çeşit hırsa kapılır. Ama istiyorsan ganimetten üç kilo götür, neticede dostum fark et. üç kilo ömür mahvediyoruz yaşadığımız doğayı bile. Ele geçirebilmek için o kârı yine. Bulunmaz bu zor koşullarda bir an için çözüm. Bulunduğum yer aslında bir hapisin önü. Barışında duran sahte lira gibi çözüm. Ve kör ol kör olan o piramidin gözü. Üç güne çoğu ömürden doruk hayatı şu basit değil görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan. Üç güne çoğu ömürden doruk hayatı şu basit değil görülmez. Aslında bu filmin hepsi yalan, hepsi yalan. Hey. Biner ensenize. Tekrar şimdi ben derim yirmi, sen de bir hadi yirmi, yirmi. Ben derim yirmi, sen de bir hadi yirmi, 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 yirmi. Sağ olun. Sağ olun. Hey. Robert bana bir diss yaptın ama kendinle çeliştin. Siktir oradan freestyle'de yendiğime yenildim. Saldırmaya çalışsan da düşmanda komik ulan underground çıkaraysa kurtadan bir arkadaş bellemiştik aslan Türk'ü. Ona da koydular bizimkiler kaptan düştü. Yine de no bir de değilsin o da hata diye de bilmez. Rapçi değil zaten ay. Zenci değil kesinlikle zenci. Nasıl gelir kötümüz. Hey, bunu ve şurada toplanıp da topunuzu. Rapçiler sizi rap yapmaktan alır. Ve bizi zirveye siz neyse en aşağıya. Sen hadi hala rap et susma. Hey, rap susma. Ahmet'in bağrından hey. Hey, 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 hey,
Rap'e kası pasalama kulağıma nasıl verin? Bu nasıl bir puzzle aga dudağımı nasıl edip? Yaşatıp hip hop'u yazıp hazır edip yazık dedim rakibime harcadım hep tuzağımı nasıl yedi? Pası verin hadi bana yanıma da manitalar. Yanıma yaratalım panik atak motherfucker barikata. Yolumuzda patikadan çekemeyen nanikata. Katina'nın makasını git söyle matinada. Nothing kata bizde baydı aynı rhyme'ı kaygılandın annen aynı aygır saygı var mı manen artık ayrıl doymadı piç tane saydı raydım. Bayda şayzer rap'e kızıyorum ha şahsen şahben yine sızıyor bu mal. Sıkıyor sudan raplerin hep tekledi bana yarışalım diyor ama hızı yok ulan. Yeah, peace.
Ver o zaman.
Geride bakın havalı nerelere rap dersi elime kalır. Ananı bir lafını parodi bu bir adım atmakta. Yoksun kitleye bir planı rahatla zihni. Kafamda bilgi tek bel altı çalışır anahtar ilgi. Salak bu piç kim bana karışıyor kinci. Yapma beni dinin dozu biraz silki. Sallalar zamanla zamanla parası baş yaparsa bana paçavradan ağzını fakat falan adı sigarası ay kapat yapar. Hepsini zamanla saf gelişimi. Şaşırır hesabına da bahçeli gibi. Severler vururlar kar yeri. Adaleti mahkeme yeri. Bana getir ulanı. Dur yerinde ya da sekiz. Biz yükselirken sen aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Dönüp geri dön. Sen dur yerinde ya da sekiz. Biz yükselirken sen aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Dönüp durup geri dön, dön, dön. Kadroyu kes, İzmir, İstanbul, Ankara, Trabzon'u ses. Sen de bir dostlarım, Pami Darko'nu çek. Rap bir tavla rakibi varsa olur et. Çok kalabalığız, parça bandoyu mesela. Çektik arkoya res, müzik öyle hadi kestir boğazına yapışır kulağı tespira. Hip hop müziğindeyse boz defterim. Sana yaşıyor da bir kayıt ve not defterim. Bir ileri bir geri bir geri beni benim hip hop'um. Emine'm Eminem'i boş ver. Gel içeri gel içeri biziz ama emişeri değil. Ama hınkörü bir şöyle gelişine giy. Gelişemedi bize geri erişemedi. Rapçi parası yedi perisine ki. Kulağına hip hop yazan motorları takma. Deli gibi onu koluma dövme yapma. Hip hop'u pop yapan toplara hard botlar. Tişört ve kot yakışır. Benim kafam yakışır eğer içersem ot. Rap diline yakışır eğer ölürse o. Bana kalsa gel, para varsa ver. Biz yatıralım rap'e sen devam et. Hakkını helal et ama anlamadım orospu. Bir kez nasıl oluyor bekar. Hep gece kulüplerinde tekila sunrise. Hapisi yok kafa X size. Yeşil adı bura yollarsan guys. Biz rap yapalım ama sen yapma. Sen dur yerinde ya da sekiz. Biz yükselirken sen aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Dönüp durup geri dönmeli.
Biz yükselirken sen aynı yerde aynı yerde. Gelsin geri yola geri yola geri. Kafa gidiyor abi yola da hatta kuşlar da hatta kuşlar yatakta. Uzan ve ne yapman gerekiyorsa iş kolay salakta. Savaş attır bir kırık içi bile. Adam dedi gittik çok yeni iki de kalbime git epey büyüdük. Fazla mı geldi beyler küçülük ya.
Ahmet, ben derim yeşil, sen de o da hadi yeşil. Oda, yeşil, oda, yeşil, oda, yeşil, oda. Ben derim bu, sen de du, hadi bu. Bu, bu, bu. Ben derim dik, sen de kat hadi dik. Kat, dik, dik. Eyvallah Diyarbakır, görüşmek üzere.
Kapat onu. Kapat dedim sana. Kapat onu.